Selam. Ne oldu? Ne o yüzündeki ifade? Ne oldu? Ne oldu ya?
Ben dün gece evimde kalmadım. Kardeşimle kalmak zorunda kaldım.
Zorunda mı kaldın? Neden?
İşte bunun yüzünden. Gece biri yatağıma bunu bırakmış İnci. Esat'ı da tehdit etmiş. Bir daha Gülben'e yaklaşmayacaksın demiş. Hadi benden nefret ediyor ama yani bu onun en yakın arkadaşı ya. Ya İnci ya. Of.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum? Gel dedin geldim.
Ne yapıyorsun dedim. Daha koleksiyonda neler var? Su tabancası, oyuncak fare, başka? Fosforlu iskelet falan. Hem vampir dişleri, örümcek.
Ben söyledim. Yatağıma fareyi bıraktığını ben söyledim. Ayrıca dün gece karşılaştık biz, o bir yerden geliyordu. Gece dediğim gecenin saat üçünde. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence sen hiç iyi değilsin. Senin acilen profesyonel bir destek alman lazım. Ne gülüyorsun ya? Ne gülüyorsun? Komik mi şu an benim söylediğim?
Komik. Bayağı komik. Çünkü ben zaten profesyonel bir destek alıyorum. Bunu sen söyleyince de bayağı komik oluyor. İnci belli ki sana anlatmamış. Utandı herhalde. Ben deli doktoruna gidiyorum.
Psikoloğa.
Psikiyatriste. Teşhisi koysun, hemen sizinle paylaşacağım. Var mı bir tahmininiz? Ne dersin Esra? Sence psikopat mıyım yoksa sosyopat mı?
Bence sen narsistsin. Ama böyle en manyağından.
Güzel. Ama light biraz. Sen ne dersin İnci? Sence sadist miyim yoksa şizofren mi? Hadi ya. Bak yemek ısmarlayacağım bilene.
Eğer gitmemi istiyorsan karşıma geçersin, böyle mertçe dersin ki hadi git dersin. Ama diyemezsin. Niye? Çünkü İnci'den korkuyorsun güya. Ama bence sebep o değil. Bence sen bu oyunlardan zevk alıyorsun ha.
Esra tamam.
Ya ne tamam ya, ne tamam İnci.
Gitmeni istiyor muyum? Evet. Çok istiyorum. Ama bunu yatağına ben koymadım.
Okey. Kim bıraktı o zaman? Şimdi Memduh amca mı bıraktı? Geldi böyle şaka olsun diye yatağıma fare bıraktı, öyle mi? Ha?
Anne! Ne oldu? Fare! Fare yatağımda fare! Fare! Ölmüş mü?
Merak etme anne. Oyuncak bu.
Yürü.
Anne ne olur yapma. Kapatma beni oraya. Çok karanlık orası. Çok soğuk. Ne olur yapma.
Beni korkutmak istedin ha? Görürsün şimdi kim korkuyor. Hayaletler, canavarlar yesin de seni gör.
Anne ne olur yapma. Şaka yaptım sadece. Ne olur.
Şaka ha? Demek şaka. Fareler sana komik geliyor demek. Birazdan görürsün. Çok güleceksin. Yürü. Sabaha kadar çıkmayacaksın buradan. Anladın mı beni? Sesini de çıkarmayacaksın. Hoş. Çıkarsan da zaten kimse duyamaz seni.
Gitme ne olur. Bırakma beni burada. Ne olur anne. Abla yardım et. Abla ne olur.
Han.
Bak Esra, gitmeni istiyor muyum? Evet. Ama madem İnci kalmanı istiyor, o zaman evine alarm taktıralım. Kamera da koyduralım. Cep telefonundan istediğin zaman bütün odalarını izlersin. Anlaştık mı?
Biz ne zaman anlaşırız biliyor musun? Karşıma geçersin. Yaptıklarını itiraf edersin ve bundan pişman olursun. İşte o zaman belki.
Ben yapmadım. Yemin ediyorum ben yapmadım. Bak belki ilgi çekme hastalığı var. Belki bizi kıskanıyor. Derdine hiçbir fikrim yok. Ama zaten omzumda yeterince yük var. Bir de Esra'nın hezeyanlarıyla uğraşamayacağım.
Neriman'la Ege'yi görüştüreceğim ben.
Efendim?
Sen de mani olmayacaksın. Hatta yardım edeceksin. O kızın da kafayı sıyırmasına izin vermeyeceğim.
O kızın da derken? O kız benim kardeşim. Farkındasın değil mi?
Evet. İyi. Hatırlat bunu kendine.